Bizomaro nokta com'dan herkese iyi sabahlar. Aydın Karahisar'da dün meydana gelen trajik bir kaza, bölgeyi derin bir üzüntüye boğdu. yetmiş yaşındaki Mustafa Durmaz, bir otomobilin önünde seyreden motosiklete çarpması sonucu hayatını kaybetti. Kazada yaklaşık yüz metre savrulan Durmaz, olay yerinde yaşamını yitirdi. Olay, öğle saatlerinde Aydın Karahisar'ın merkezi bir bölgesinde meydana geldi. Mustafa Durmaz, motosikletiyle sakin bir şekilde ilerlerken, bir otomobilin dikkatsiz sürücüsünün kontrolünden çıkarak motosiklete çarptı. Kazanın etkisiyle Durmaz yaklaşık yüz metre boyunca sürüklendi ve ağır yaralandı. Olay yerine hemen çağrılan sağlık ekipleri, Durmaz'a acil müdahalede bulunmaya çalıştı. Ancak ne yazık ki tüm çabalara rağmen yaşlı adamın hayatını kurtaramadılar. Sağlık ekipleri olay yerindeki ölümü doğruladıktan sonra polis ekipleri, kaza ile ilgili detaylı bir soruşturma başlattı. Kazada hayatını kaybeden Mustafa Durmaz'ın ailesi, büyük bir acı içinde, yakınlarını kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyor. Kazanın nedeni hala araştırılıyor ve sürücünün alkol veya uyuşturucu madde etkisi altında olup olmadığı da inceleniyor. Olayın ardından, bölgedeki yetkililer ve trafik polisi, benzer kazaların önlenmesi için daha fazla güvenlik önlemi alınması gerekliliğini vurguladı. Ayrıca sürücülere dikkatli olmaları ve trafik kurallarına uymaları konusunda uyarılarda bulundular. Bu üzücü kaza, Aydın Karahisar'da güvenlik bilincini artırma ve benzer trajedilerin tekrarlanmasını önleme çabalarını bir kez daha gündeme getirdi. Kazada hayatını kaybeden Mustafa Durmaz'a Allah'tan rahmet, ailesine ve yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyoruz. Bizomaro nokta com.